Fatih'te alacak verecek meselesi yüzünden on sekiz yaşında bir genç dört kuzeni tarafından bayıltılana kadar dövüldü. Ardından yaşananlarsa daha korkunç. Saldırganlar bayılan genci kendine getirmek için elektrik verdi ve ayıltmak isterken ölümüne neden oldu.
Para davası olmuş herhalde, aralarında bir kavga çıkmış.
Döverek bayılttılar, sonra da ayıltmak için elektrik verdiler.
Dövdüklerinde bayılmış.
Kendine gelsin derken de öldürdüler.
O da bağırıp çağırıyordu. Öldü gitti falan filan. Elektrik sonra vermişler ayıltmak için.
Olayın adresi Fatih'ti.
Giriş çıkış saatleri belli değil diye uyarılıyorlardı ama.
Yaşar Karakaş'ın alacak verecek meselesi yüzünden dört kuzeniyle arası bozuktu. Kuzenleri bu evde oturuyordu ve dün onlarla konuşmak için buraya geldi. Önce tartışma, sonra kavga çıktı. Dört kişi Yaşar'ı araya aldı. Tekme ve yumruklarla onu darp etti. Genç o acıya dayanamadı, bayıldı. O ve dört arkadaşı Karakaş'ı ayıltmak için yüzüne su ve kolonya sürdüler. Ama Karakaş bir türlü kendine gelmiyor, ayılmıyordu. İçlerinden biri elektrik verelim dedi. Kabloyu getirdi ve gence elektrik verdiler.
Sadece hani ambulans ve polis geldikten sonra duyduk.
Karakaş orada hayatını kaybetti. Evdeki biri kadın, dört kişi gözaltına alındı. Karakaş'ın cenazesi kesin ölüm nedeni belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.
Çocuk iyi bir çocuktu yani. Çocukla bir şey yoktu yani gördüğüm kadarıyla.
Gözaltına alınanlardan üçünün suç dosyası kabarıktı. Emniyetteki işlemleri devam ediyor.